Beni çok kırsa da, canımı yaksa da onu kafamdan bir türlü atamıyorum. Beni unutman lazım.
Abimin seni sevdiğini mi sanıyorsun?
Evet. Yani saklıyor, göstermek istemiyor ama o da beni seviyor.
Güldürme beni Nazlı. Ne olduğunu biliyor musun? Gerçeği öğrenmek istiyor musun?
Anlamadım.
Babamız Halit Ağa Gülhayat'a evlenme teklif etti.
Ne?
Yani abim sana o yüzden yüz vermiştir. Gülhayat'ı elinden kaçırdığı için. Artık onunla birlikte olamayacağı için. Kısacası abim için sen ancak bu kadarsın Nazlı.
Sevdiğin adamın ne kadar şerefsiz, ne kadar alçak olduğunu görüyor musun? Böyle bir adamı nasıl sevebilirsin? Onun için nasıl böyle şeyler hissedebilirsin?